Hocam ben şeyden ta sona doğru sen geldin mi? Neredesin ya sen?
Ne olduğunu biz camiye geçecektik. Muhtara telefon geldi. Dediler işte Kızılkaya mevkii dediler bura. Orada yangın var. Camiden çıktık. Biz dedik küçük çaplı Allah bilir. Gidip müdahale edelim yani söndürelim. E, sarplık kayalık bir alan olduğu için müdahale edemiyoruz yani. E, geldik buraya sadece bakıyoruz yani. Ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar ama e, müdahale edemiyorlar yani yüksek dağlık alan olduğu için çıkamıyorlar yani. Onlar da zor durumda.
Yine müdahale ediyorlar değil mi?
Evet, müdahale ediyorlar yanmasın diye. İnşallah en kısa zamanda yani bunun önüne geçeriz. İnşallah en kısa zamanda söner. Biz de rahatlarız yani. Yerleşim yerine yakın değil. Yakın değil.
Ne gelişmesi olunca manzaradan başka. Meşe de var. Çıkamıyorlar ki.